Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minik. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi online kafa topu oynuyoruz. Ve yanımda Mustafa var. Merhaba Mustafa.
Hoş geldin.
Hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar bugün online kafa topu Mustafa ile 3 el atıp acı biber yiyeceğiz arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar acı biber bu videonun içine işte ben montajlarım. En sağ tarafa bir işte bu maçımız bittikten sonra zaten direkt acı biber yeme sahnesi gelir arkadaşlar. Şimdi direkt maçımıza başlayalım arkadaşlar. Mustafa kabul etti mi arkadaşlar?
Hı hı.
Kabul. Dur şuraya. İsmi de Mustafa'nın süper.
<laughs>
Benim TNG Game.
İkinci G'yi yapmayacak mı?
Sonra değil. Maç yap. Bunu değişik olsun. Ve başladık.
Yani.
Kabul et. Hadi bismillah. Arkadaşlar Mustafa daha dün başladı oyuna. Bence bayağı iyi. 233 bininci. Yetenek güçleri almış. 33 taraftar var. Sadece dün saat 5'te mi ne başladı zaten, ondan sonra da çok uğraşamadım. Şöyle yetenek var olsun. Oğlum bu ne?
Ah, bende de çok az.
Aynen. Lag mı yoksa internetten mi? Telefondan değil bence. Çünkü ben telefondan şey yaptım.
Aha, içimden geç.
Oğlum geç zıplıyor. Şu an bende sıfır kazan.
Aha, bağlantı sorunu yaşıyoruz. Aha, ters yer.
Abi ters yön kalın. Bu ne lan?
3 2.
Arkadaşlar bir dakika, maça devam edeceğiz. Ben bir teknik sorun gideceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne?
Bazı ya abi bu gol sayılmıyor.
Tamam.
Sen atmışsın zaten.
Attım ben ya. Atmıştım önceden de neyse.
He.
Tersine kullanıp atmış. Ah!
Görünmezlik nedir
Ya ne bileyim, özel güç yok ya adamın.
ya? Görünmezlik.
Of!
Bak bir su.
Bu dondurmaya güçlendirme geldi. Dondurma süresi daha uzun sürüyor.
Aynen abi. O nasıl bu?
Ekstra.
Yarım saat vuruyorum.
Oha! Ay.
Aaa, aşırtma golü.
Ekstra zaman da 30 saniyeye çıkarıldı. Eskiden 10 saniyeydi.
Aynen 30 saniye nedir? Öyle düşünsene, tam kazandım diyorsun, bir 30 saniye geliyor. Hem de fantastikten.
<laughs>
Hadi gol at, bıraktım. Kalemin önünde hatta. Gol atabiliyorsan.
Hadi hadi.
<laughs> Ya.
Ah be. Klan kaleci olmasa var ya.
Oha, top nerede? Ya, tam üzerimde. O anlamda değil be. Devam et. 3 maç. Tıkla. Tıklamadı. Şöyle koyalım.
Ha.
Arkadaşlar bu arada facecam yapmadım çünkü çok saçma oluyor facecam. Şimdi böyle yani engelliyor, böyle kastırıyor resmen. Ne yaptın lan?
Bağlantı probleminden dolayı bağlantı bitti.
Ama ya.
O
Tamam gel. Maç yap. Yolladım.
geldim ben.
Huh, şöyle bir yaslanalım. 99 bininci. 100 bine girmiş. Sezon bitince 20 elmas gelecek.
Çıkabilirsin yani sonuçta 99 bin. İlk maçı kazandın da iki maç daha var. Ben bu maçı kaybedersem acı biber zaten yiyeceğim. Kesin bir durum.
Abi sarı kart yedim.
Ana vermedi hakem. Neyse. Ya üstüne zıplamadı ya. Küçük kale kullansaydım keşke.
Abi basamadım. Doğru mekanik.
Ya tersini anladı. Çözdü adam tersini. Tersini şimdi bitti. Aa!
Kale de ters yön gitti. O vurdum. Vurdu, gol oldu.
O adam iki özel gücü de.
Bir tane daha.
Aa!
Tek gel lan.
Geliyor kafayla vuruyor, gol atıyor ya bana.
Oğlum duvardan sektirerek gol atacağız biz. Özel yetenek kullanmadan gol atıyorum diyecektim.
İki tane, bir tane.
Bak bu hareketi herkes yapamaz. Salsaydın yapacaktım. Dur gol yiyeceğim. Bak şimdi. Hop nah yeri. Şaka şaka. Ya.
Hadi hadi 5 saniye kaldı.
Hadi gol.
Ya var.
O lan. Neyse.
Ya 5 saniye kaldı, kullan kaleci kullanayım.
İşte oğlum hep ondan bekletiyorum. Son maçımız. <laughs> 6 dakika olmuş. Vay canına.
Özel yeteneklerim.
Benim de ayakkabı şekli. Oğlum açıl açıl. Kulak kaleci kullanabilirdim belki. Dur Mustafa gel. O lan. Na, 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 na. Oğlum bu çok zor bunlar şey. Abi o topu bir sal, bir sal, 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 sal. Bak yaklaşırsan gol yersin. Hop ama tepeme bin. Lan sakin ol şampiyon.
Ya abi tam dondurdum vurdu ya.
Ya oğlum sen velet lan.
Niye?
Hop fake. Ne yapıyorsun anlamadım ki. Da yürü git, iyi geri git gel.
Ha. Ne? Hala klon kaleci var.
Zaten acı biberi yedin sen.
Bana ne?
Ben de artık bir kaşık yerim. Sen iki kaşık yiyeceksin. Bu maçı alamazsan iki kaşık yiyeceksin.
O zaman şeye göre yapalım bu. Her kaybeden ne kadar kaybedersen, mesela ben seni iki kere kaybettiğim için iki kere iki kaşık yiyeyim.
Daha demin internet kastı. Ay ben senin ya şu kulağın kaşığı.
Abi.
Hadi iki gol. Hadi baba. Hadi baba. Son bir saniye kala. Hadi hadi hadi.
Altın gole gidecek. Altın gole gidecek bu. İnşallah gitmez. Defans defans.
Hop, tam golde.
Tam gol oluyordu. Neyse.
Neyse o zaman iki kaşığı yiyorsun. Ben de bir kaşık yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi yemek yeme sahnesine geçiyoruz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şu anda pul biberimizi yiyeceğiz. Abim de şimdi geldi.
Arkadaşlar videoyu başlatmak için arkadan geldim de dedim Mustafa başladı. Arkadaşlar bu arada bu pul biberi şöyle ay pul biberi demiş. Bu benim annemin arkadaşı şeyden getirdi. Meksika mı ne bir şey demiş hatırlamıyorum.
Belçika.
Böyle oğlum ne Belçika'sı ne bileyim oğlum. Ben de bilmiyorum. Şu siyah bir şey aşırı acı. Ondan az yiyeceğiz arkadaşlar. Öyle böyle değil. Çok aşırı acı. Ondan dolayı ben bir kaşık, Mustafa iki kaşık yiyecek. Al ye. Hadi bakalım. Suyu da en son içeceğim. Arkadaşlar bu arada biz bu videoyu iftardan sonra çekiyoruz. Ağzında kaldı. Nasıl? O ne lan, çiğnenebiliyor mu? Random. Random.
O zaman şimdi Mustafa biraz dinlensin. Ben de kaşığımı alayım. Abi çok mu acı?
Hı.
<laughs> Oğlum nasıl gözleri? Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Ne lan? Arkadaşlar böyle bir tadı yok. Bu ne lan? Çok acı. Oy. Abi sen şu son kaşığını da ye. Abi çok kötü. Bir dakika. Ne yapayım? Az olmuş daha az. Öyle şey sanmayın arkadaşlar. Baya baya acı ya. Bu ne? Mustafa sen git su getirmeye git Mustafa. Hatta arkadaşlar bence siz bir su içmenizi istemeyin. Boşuna gerek yok. Gördüğünüz gibi ben zaten çok da bitirme yapamayacağım. Mustafa sen istersen videoyu bitir. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda böyle iğrenç bir acı biber yedik arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.